Merhabalar, bugün sizlere Advanced SystemCare adlı programı tanıtacağım. Ee, kısaca ne işe yaradığını falan göstereceğim. Ee, bilgisayarınız açısından yararlı bir program. Hepinize indirmeyi öneririm. Kullanmanızı öneririm. Ee, bunu yine internette bulabilirsiniz. Şöyle indireyim. Kendi sitesinde de var. Ee, şuradan mesela free download deyip indirebilirsiniz. İndirdikten sonra e, Pro sürüm yapmanızı öneririm. Şurada lisansı yönet olması gerekiyor. Şurada lisans yönet var. Ee, buradan e, şöyle bir serial girerek, mesela bende iki yüz altmış gün kaldı diyor. Girerek e, Pro sürüme yükseltebiliyorsunuz. Bunu da internette rahatça bulabilirsiniz. Advanced SystemCare e, serial diye girerseniz muhtemelen bulursunuz. E, şimdi bunun dışında programımızda neler var ona bakalım. Bakım kısmında e, tarama e, şeyi var. Butonu var. Buna bastıktan sonra bilgisayarımızı tarıyor. E, casus yazılım tehditleri, e, virüs ve buna benzer e, yazılımları tarıyor. Kayıt defteri hataları, kayıt defterindeki sorunları tarıyor. Bu e, C Cleaner'da da var. E, gizlilik sorunları, internetle ilgili gizlilikler falan var. E, onlar, onlarla ilgili sorunları çözüyor. Çöp dosyalar, e, bilgisayarınızdaki gereksiz dosyaları buluyor ve temizliyor. İnternet problemleri, e, internetinizi yavaşlatan e, yazılımlar falan varsa onlarla ilgili sorunları çözüyor. Kısa yol hataları var. Masa üstündeki e, kısa yollar, egzeler falan, e, bunlarla ilgili sorunları çözüyor. Verimlilik sorunları, e, performansa büyük derecede etki eden e, programlar falan varsa bunlarla ilgili sorunları çözüyor. Ve e, onları arka plandan kaldırıyor. Güvenlik delikleri var. Burada da e, Windows Update'teki güncellemeler var. E, onları buluyor ve yüklüyor. E, isterseniz bunu yüklemeye de bilirsiniz. Tek tek e, seçebilirsiniz hangisini onarıp onarmayacağını. Şu anda e, taramaya devam ediyor. <clears throat> Bitmesini bekleyelim.
I feel like I fought all my life for this. This one part, this one third I've always missed. No, just don't let it go. I started the fight, but now I'm losing. So will I fall again? I'm scared of heights, yet it was me who ran away.
Oh, I can't forgive, can't forget myself. The peace that I'm missing, it kills me inside. I need help. Oh, please give me back this one part, this one third. I'm sorry I lost it.
No, I let my weapons fall. I'm drowning in the fears, and now I know that I will fall again and let it go, but I can't stop to run away, to run away.
Run away, run away, run away.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi <clears throat> taramamız bitti. Ee, Chrome'dan çıkın diyor. Aksi halde e, süpürme işlemi atlanacak diyor. Atla diyorum ben şimdilik. Ee, güvenlik seviyesi falan bunları gösteriyor işte. Problemleri gösteriyor. Bu yan tarafta da zaten kaç tane şey olduğunu görebiliyorsunuz. Buraya geldiğimiz zaman güvenlik deliklerinden bahsetmiştim. Ee, Windows Update'teki güncellemeleri gösteriyor. Ben bunların hepsini de devre dışı bırakıyorum zaten. Ee, sonra kendi elle yüklerim ben bunları. Onar diyorum, daha sonra hepsini tek tek onarıyor. Evet, onarım tamamlandı. Sonlandır diyoruz. Daha sonra e, bakım sayfasına e, tekrar dönüyoruz. E, burada bazı şeyler var. Mesela kayıt defterini otomatik olarak düzeltiyor. İşte örneğin sistemi en iyile gibi şeyler var böyle. E, bunları işaretlemeniz size kalmış. Mesela interneti güçlendir falan. E, az çok işe yarıyor yani bunlar. Bu yandaki dişli çarka tıklayarak da e, ayarlarına girebilirsiniz. Şurada korumaya girelim. Giriş sayfası koruma var. E, bu internetinizde ana sayfanızın e, hangi şey olacağını, yani ana sayfanızın hangi site olacağını belirliyorsunuz. Ben Google yaptım. E, gezinti koruma var mesela burada. E, zaten hepsinin altında ne işe yaradığını söylüyor. Eklenti araç çubuğu temizleyici gibi. E, internetinizle ilgili, tarayıcınızla ilgili daha doğrusu hızlandırmalar yapıyor. Alet çantasına gelecek olursak burada e, <clears throat> e, IObit'in e, diğer ürünleri var. Mesela Driver Booster gibi, efendime söyleyeyim Game Booster gibi. Bu tarz e, programları da var. Bunları indirip indirmemek size kalmış arkadaşlar. Tavsiye ederim, işe yarıyor bunlar. Ben mesela Driver Booster kullanıyorum. Bir de Game Booster da kullanıyorum. Ee, bunlar da size kalmış. Daha fazlası da var şurada. Bu şekilde. Turbo güçe geçelim. Turbo güç açıkmış bende. Bunu kapattığımız zaman, pardon daha doğrusu e, açtığımız zaman e, arka planda bulunan e, programlar, uygulamalar sonlandırılıyor ve böylelikle bilgisayarınızdaki RAM e, miktarını çoğaltmış oluyor. RAM açmış oluyor yani.
E, oyunlarda falan da e, etkisi oluyor ama e, şöyle bir şey var. Zaten RAM'iniz e, fazlaysa, yani oyun oynadığınızda bile RAM sıkıntısı çekmiyorsanız bu programın e, yapabildiği fazla bir şey yok. Yani işlemcinize ya da ekran kartınıza fazla bir şey katmıyor. Buradan yapılandır deyip buradan iş kipi, oyun kipi e, gibi seçenekleri seçebilirsiniz. Sistem servisleri var mesela burada. Hangisini e, kapatıp kapatmayacağını seçebilirsiniz. Buradan bu şekilde ve güç planını da seçebilirsiniz buradan. Advanced, Advanced System Care'in kendi güç planı da var. İsterseniz bunu da kullanabilirsiniz. Ben ama aktif etmedim bunu. Sonlanma diyorsunuz ve sonlandır dediğiniz zaman e, turbo gücümüz açılmış oluyor, açılmış oluyor. Burada eylem merkezi var. E, buradan işte ayrıcalıklı teklifler var mesela. Bunların e, satın alabiliyorsunuz falan diyor işte. Gerek yok. Burada yazılım güncelleyicimiz var. E, belli başlı yazılımları güncelleyebiliriz. Adobe Flash Player gibi mesela, Skype gibi, Java gibi e, birçok e, yazılımları güncelleyebiliriz. E, onun dışında başka da bir şey yok arkadaşlar. E, gayet güzel bir program. İşe yarıyor bence. E, denemenizi tavsiye ederim. Ben bu programı daha çok bilgisayarın temizliğini yapmak ve bilgisayardaki belli başlı sorunları gidermek için kullanıyorum. Ee, sizin de kullanmanızı tavsiye ederim. Videomuz bu kadardı arkadaşlar.